Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere kendimi daha iyi tanıtmak için babamın ben küçükken çekmiş olduğu videolardan kısa kısa görüntüler izleteceğim. Bu arada izleyeceğiniz videolarda içlerinde hangisinin ben olduğumu bilebilecek misiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoya geçelim.
Anneannen nerede?
Anneannemi getirmedim mi?
Nerede anneanne?
Anneannemi getirmedim. Burada değil anneannem.
Getirmedim kızım, bilmiyorum.
Getirmedim mi? Getirmedim mi?
Getirmedim.
Ha?
Ha, getirmedim.
Ne zaman getireceğim anneannemi?
Birazdan getireceğim. Aa.
Anne babam burada. Baba. Baba.
<laughs> Bağırma lan. <laughs> Şşt, bağırtırma kızım, bağırtırma. Duyar bak. Ha babam. Ya o. Geliyorum. Geliyorum, aç kapıyı. Kapıyı aç, geliyorum.
Ben, ben. Ne çekiyorsun baba?
Bir şey çekmiyorum kızım, bakıyorum.
Bakacağım ben.
Neye bakacaksın?
Çekiyorum. <laughs> Burayı çekti. Ayaklarımızı da ben getireceğim. Hadi çek. Böyle baba baba. Baba çekme.
Tamam hadi siz işinize bakın.
Çekiyorum, çekiyorum sana, çekiyorum.
Çekmiyorum hadi, çekmiyorum.
Dur bakalım.
Çekmiyorum, o öyle duruyor boşta, çekmiyorum.
Dur dur. Çekiyor. Çekiyor. O zaman kaçtığımız zaman nasıl çekeceğiz? Biraz
Giderken çekeceğim.
Bir, iki,
Kız çorabını giydirsene çocuk.
Ağzına çekme. Çekme. Bak, gidiyorum.
Bir tane, bir tane bir tane.
Lam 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 lam. Lam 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 lam. Lam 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 lam. Lam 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 lam.
Ne anlamı konuşuyor Zera?
Şu. B B B B B bam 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 bam.
Gezedik tane. Gidelim.
Neydi o bileziği bırakalım.
Ne?
Ama fındığı yemeyin çünkü fındık yiyince size. Fındık da kötü olur.
Önce aa, aa, sadece önce kutuda dön.
Ama yemeyeceksiniz.
Yiyeceğiz.
Ben yeme, ben yemeyeceğim. O zaman sen yiyeceksin. Çikolata
Ne?
Onun şurası çikolata.
Tamam. Yiyelim. Tutamıyorum tamam mı?
Tutma suda tutarsan çok kötü uçak çok kötü durar. Orada dursun hadi. Sonra yersin, tamam mı?
Şuraya koy şuraya.
Bam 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 bam.
Ya.
Ama öyle bilezik olmaz ki.